Hangi tür teknolojik aletleri kullanarak telepsikiyatri uygulamasını gerçekleştirebiliriz? Şimdi bunlar tabii çok çeşitli yani aslında yeni bir şey değil tele tıp 50'lerden 60'lardan hatta daha öncesinden itibaren herhangi bir yani tele uzaktan demek teleostan geliyor. Dolayısıyla hekimle hastanın aynı ortam içerisinde bulunmadığı bütün yöntemler, işte ne bileyim, mektup, telgraf falan onlar da dahil buna. Yani onlar da tele tıp aslında. O yüzden telefon icadından sonra başlayan, daha hatta da televizyon icadından sonra eş zamanlı olmayarak uygulanan bir yöntem. Yani canlı yayınlarda, işte 50'lerde 60'larda başlayan bir yöntem. Dolayısıyla hekim ve hastanın eş zamanlı olarak yaptığı bir işte eş zamanlı ya da gerçek zamanlı, senkron da deniyor buna bir şekilde olabilir ki bunun en yaygın örneği işte video konferans ya da görüntülü görüşme dediğimiz yöntem gittikçe artan biçimde kullanılan yani internet teknolojisinin gelişmesi ve yaygınlaşması birlikte gittikçe artan biçimde uygulanan bir yöntem bu. Fakat işte telefon e, işte ne e-mail e yoluyla yapılan haberleşmeler içerisinde de bir tür hekimle hastanın iletişime geçmesi söz konusu olabiliyor dolayısıyla bunların hepsine biz hepsini biz tele sağlık kapsamında değerlendirebiliyoruz. İşte bunların bir kısmı dediğim gibi eş zamanlı olmayan yöntemler. Mesela radyoloji, tele radyoloji ki Sağlık Bakanlığı tarafından bu mevzuat çıkmadan önce de uygulanıyordu. i̇şte bu hastalarla ilgili görüntülerin bir yere aktarılması ve sonradan eş zamanlı olmayan bir şekilde sonradan hekimler tarafından bunlara bakılıp Okunması, bunların raporlanması, bunların hepsi tele sağlık kapsamında değerlendirilebilir.